Dur Gogo dur. Aslanım benim Gogo. <laughs> Gogo kendi, kendi sırtındaki yemeği. Dersin peteci oğul verir. Ha baba?
Doğru.
Dersin peteci oğul verir.
Ha bu şey çiçek, çiçekte ya. Bak Arducuğum çiçekleri var.
Bak gırtlarlar.
Yok.
<laughs>
Oğlum çalışan arı gırtlamaz.
Baksana.
İnci balıklar bu çalışan arıya bir şey olmaz.
Yalnız sesleri de huzur veriyor ha. Hadi güzelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bak koskoca kümeste zaten beş sekiz iki dört. Ya bu ne? <laughs> Yavaş kızım. Kızım yavaş. Tamam kızım tamam ben buradayım. Buradayım ben buradayım ponim ben. Buradayım benim burada burada. Özledin mi sen beni pony? Pony daha dün buradaydım ben. <laughs> Hiç korkmuyor. <laughs> Hocam ne var orada? Ne kadar hızlı yersin ya, ben de acıktım ya. Hep ben getireyim sıyırak mı beraber? Ha kızım. Ha canım benim ha. Ha aşkım benim. Dur seni rahatsız edeceğim. Nasıl edeceğimi bilirim bak şimdi. Şu kafesi açtım mı? Bu tavuğu rahatsız edeceğiz. Hadi nasıl rahatsız edeceğim onu? Gel. Bak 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 bak. Bak. Haydi atlan yukarı. Aslanım benim. Bir tane daha sana atlaması lazım. Git rahatsız et onu. Ha ha gel bak. Asıl rahatsız edecek kovboy geliyor. Atla. Atla o kızım. Sarı atım atla. Atla la. Ha o.
Oğlum brakerleri unutmuşum.
İyi etmişsin. <laughs>
Brakerleri kapıda unutmuşum.
Ne bir şey olmamış. Hepsini kapı açık bırakak.
Yok oğlum benden şey baksana.
İyi olmuş.
Şeyi akşam nasıl unutmuşum ben ya?
Bir şey olmaz ya.
He? Oğlum ben pony burada da benden.
Pony burada ya.
Yani sansar gider sesseymiş.
Sansar sese götürür ha.
Baksana kapıda.
Evet, Allah korumuş. Bizim torları da geniş arkadaşlar. Acıkmış mı lan?
Yok ya aç, yemleri aç.
<laughs> Nereye gidiyorsunuz siz ya? Siz kapıda mı kaldınız bu akşam? Ha kızlar. Baksana keyifler yerinde. Sabaha kadar burada var ya. Hop. Bar mı tuttunuz lan yoksa siz? Ha. Dadaş bunda bar tutmuştur sabaha kadar.
Bunlar keyifler yerinde canım.
Ha burada keyifler çok yerinde. Öbürlerine göre çok iyiler. <laughs> Ahali gel. Buradan yeni bir uygarlık çıkıyor arkadaşlar.
Aç oğlum şeye koy. Kapalı kapı.
Kapıyı kıracaklar zaten bizimkiler. Yeni bir uygarlık burası. Her çeşit tipten hayvan var burada. Buradaki bizim inşaat mühendisi. Gel, gel oğlum. Mühendisim gel. İnşaatçı gel. Gel canım ben. Kaskını sevdirim sen. Sıfatını öldüreyim. Raptor'um gel. Gel Raptor. Raptor. Raptor gelmiş. Tamam ben çıkayım o zaman. Babam kümesler aça dursun. Biz şu kümeste birazcık tur atalım arkadaşlar. Biliyorsunuz dünkü videomuzda da yine yıkımımızı gerçekleştirdik. Ama her geçen gün yeni yıkımlara devam ediyoruz tabi. <laughs> Oranın bitmesi, öbür kümesin yıkılması, sonra da temele geçmemiz. Sonucunda güzel bir süreç işleyeceğiz inşallah. Da bugün farklı işler yapmayı düşünüyorum. Ondan sonraki gün tekrardan yıkıma devam. Bir gün aralıklı çünkü bayağı yoruyor bizi arkadaşlar bu durum. En iyi başlangıç hayvanlarla dolu bir başlangıçtır arkadaşlar. Evinizdeki kuşunuz, kapınızdaki gudiğiniz, pisiginiz, <laughs> diğer isimlerle kedi ve köpeğiniz. Belki bilemedim camınızın önün, önüne konan birkaç serçe. Belki kargalar, belki sarsağanlar. O da olmadı susamuru. <laughs> Belki kapınızın önünde susamuru da olabilir. Biraz fazla saçmaladım, farkındayım. Ama olsun, arada olur böyle şeyler.
Yeli kalktım ya. Şimdi hayvanları yemleyelim. Ya burada benim sizlere vermek istediğim mesaj tamamen şu. Hayvanınız varsa güne huzurlu ve mutlu başlarsınız. Ama etrafınız insanlarla doluysa, betonların içinde yaşıyorsanız ve sadece insan görüyorsanız abi o sabah rutininiz genelde somurtkan, enerjisiz olur. Yani evinizde küçük bir hayvan alın arkadaşlar. Balık da bir hayvandır. Her hayvanın güzel bir enerjisi vardır ve insanı mutlu eder. Evet, hayvan mesajımızı verdikten sonra hayvanlar hakkında bir şeyler demeye başlayabilir miyim acaba? Birazcık küçük küçük bilgiler atayım mı yine sizlere arkadaşlar? Aa, ama önce bunların o tatlı ortamını izlemek gerek. Birazcık huzur bulmak gerek. Gerçi bugün sizlere böyle saatlerce veya dakikalarca bunlarla tek bırakmayacağım. Baş başa bırakmayacağım. Daha çok onlarla ilgilenmek istiyorum. Sohbet de ederiz aralıklı olarak. Her zaman gibi küçük bilgiler de tabii ki atacağım inşallah arkadaşlar. Ben burada yemdirem, babam orada. Maşallah. Yiyin çocuklar, yiyin. Ha böyle olunca elinizde de, elimde de yem yedirmek isterim. Bakalım kim gelir. Bayağıdır vermirəm, hayvanlar özlenmiş olması lazım. Biraz ara verirseniz elinizde yem yedirme işine, size samimi olan tavuklarınız yavaş yavaş sizden soğuyacaktır. O yüzden çok ara vermeyin. Gogo soğumaz da bizden. Gogo bizden zaten. Karaday ne ediyorsun la? Ha? Cıbıl da geldi. Sultanım da geldi. Maşallah. Cıbıl. Gogo hazineyi buldu. Gogo direkt hazineye daldı abi. Al, al, al. Al uyuyan güzelim, gel, gel. <laughs> Canım benim, anam çocuğu gıtlırsın sen. <laughs> Sen şerefsizsin. Sen şerefsizsin ya. <laughs> Direkt parmaklarımı gıttır arkadaşlar. <laughs> Benden işi yok. Al. Baba. Oo. <laughs> Al. Al. Öldü tamam. Ele kapat elimi elimi. Uf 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 uf. <laughs> Ya seni gıtlayacağım bak seni var ya. Seni bizim yargıç zühlüyle tanıştırır ama. Gogo. Gogo ama yavaş Gogo. Sultanım. Canım benim. Al. Al. Ah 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 ah. <laughs> Her yerimi kıtladı ben. Ama çok eğleniyorum ve stres atıyorum. Siz de atıyor musunuz? Bak. Bak şimdi uyuyan, uyuyan güzele bak. Hop. <laughs> Tamam bence yeter. İspikçi de burada. İspikçinin üstüne biraz yem atalım. Şu da ayabcamanın horozumuzun onun üstüne biraz yem atalım. Şunun üstüne atayım, bu çok gıcık oldu. Sırtından yiyin oğlum. Ben üstten de atarım. Evet, üstüne yem atma yarışmasına başladık arkadaşlar. En çok kimin üstünde yem kalırsa o şampiyon oluyor. Şampiyon olan tavuğumuz ise bütün yemleri alıyor. <laughs> Güzel şampiyona. Gogo gel. Ben sana güvenirim Gogo. En çok cıbıla da atak. En çok yem senin sırtında kalır Gogo gel. Dur Gogo dur. Aslanım benim Gogo. <laughs> Gogo kendi, kendi sırtındaki yemi yiyecek. Ama Gogo iş gördü bak. Bak. <laughs> En çok Gogo taşıyor. Tam tahmin ettiğim gibi Gogo bu şeyin oyunun şampiyonu oldu arkadaşlar. Gel. Gel. Aşçının benim gel. Baksana Gogo'nun sırtında halen daha yem var. Gogo bunu kazandı. Bunun üzerine Gogo'ya güzel bir hediye vermek şart oldu arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Videolarımı kaçırmayın. Yarın öbür gün sana marketten özel bir şey getireceğim. Gogo ye. En çok yemi sen getirdin kanatlarında. Maşallah sana. <laughs> Çok eğlendim bugün. Tamam. Evet. Stresimizi de attık. Pony sen de mi geldin kızım? Sen ne yapıyorsun? Sen de sevim mi istiyorsun? Seni mi sevim istiyorsun? Pony benim. Aşkım benim. Pony. Gözüne kurban olduğum Pony. Tamam Pony git. Git. Git buralardan. Git gelirim ben. Aha, tamam. Oh. Bol bol eğlendim. Canımın sıkıntısı da gitti. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Rambo ne yapıyorsun? Arkadaşlar içerideki kurtlarımız halen yatıyor. Biliyorsunuz bir tane yumurta var. Civcivden herhangi bir ses yok. Bir göstereyim dedim, merak ediyor musunuz? İnşallah çıkartır ya, bir tane civciv olacak. Makinemizle birlikte çıkarsa makinenin altından birkaç civciv verebilirim buna. Hatta makineden çıkan cüce ırklar var. Cüce koşunda da doluluk vardı. Onları altına koyabiliriz. Bekleyip göreceğiz artık. Yavaş yavaş. Videolarımızı beğenerek lütfen bizlere destek olmayı unutmayın. Niye videolarımı beğenmişsiniz ki kardeş? Videolarımızı ileri sararak izlemeniz de tabii ki sizlerin kaybına. Benim değil. <laughs> Ben de kaybederim tabii ya. Kaybetmez olur muyuz? Videolarımız daha çok önerilmesi için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. O yüzden uzun izlerseniz daha iyi olur arkadaşlar. İzlemezseniz de canınız sağ olsun. Ama güzel ve ufak şeyler, detaylar kaçırıyorsunuz. Diğer yandan da karışık sürümüzün yumurtalarından isterseniz kuluçkalık yumurta olarak kümesim nokta com adresinden satın alabilirsiniz. Halen de sitemizde kredi kartı sistemi kapalı olabilir deprem sebebiyle ama WhatsApp iletişim hattımız ve sipariş hatlarımız açık. Bunlara da buradan bilgi vermek istedim. Tam yedi yıldır karışık sürü oluşturmaya ve bu sürünün daha güzel bir hal alması için çabalayan bir adamım. <laughs> Çok şükür de başardık gibi. İnşallah böyle de devam edersek gelen sene daha da bir karışık, daha da güzel bir sürümüz olacak. Planlarım şu şekilde arkadaşlar. Nasip kısmet olursa bütün sürümüzden Yumurtalarını bu yıl gurk düşen bütün tavukların altına koyacağız. Yani bütün gurklar hiçbiri boş yatmayacak. Hepsi dolu yatması için sadece karışık sürü yumurtalar koyacağım altlarına. Makinelere attığım olacak ama az atacağım makinelere. Makinelerimize daha çok cins ağırlıklı gideceğim. Ama karışık sürümüzün yumurtaları ise gurkların altında ağırlıklı olarak olacak. Böyle hem gurk videosu çekeriz, hem civcivler daha sağlıklı büyür annesiyle birlikte. Daha da güzel bir ortam oluştururuz diye umut ediyoruz. Evet, sabah burada olan kutumuz şu an yerde. Bu hayvanımız bir plan kuruyor. Ah, içini içini komple yemiş zaten de. Derdini de anlamıyor. Önce yukarıda oynuyor, sonra aşağı onu atıyor. Aşağıda oynamaya devam ediyor. Ondan sonra akşama dek bu kutuyla uğraşıyor. Elinden gelse komple yiyecek onu yani. <laughs> Arkadaşlar son dört günde bizim güvercinler hepsi gitti. Maalesef kaybettik. Hatta birdenbire kaybolmaya başladılar ve hiçbir eser yoktu. Şu an güvercin kümesimizde bir tane güvercinim var kaldı. Kapıyı mecburen kapalı tutuyoruz. Çünkü sorun yaşadık. Böyle bir şey olsun hiçbirimiz istemezdik. Ama o... Değerli arkadaşlar, uzun zamandır biliyorsunuz biz her sabah gelip kafesimizi açıp güvercinleri dışarı çıkartan bir ekibiz. Yani babamla sabah açarız, akşam kapatırız. Her zaman tavuklarla birlikte hareket eden bir ortamımız vardı burada. Maalesef son dört gün bak dört günde teker teker güvercinler kaybolmaya başladı. Ondan sonraki son güvercin kaybından sonra ben dedim ki dışarıda bir yerlere mi artık kaçtılar ama süs güvercinli oldukları için kaçamazlardı. Genelde böyle torların üzerlerinde falan otururdular. Videolarda hep görürdünüz, çok güzel olurdu. Şuralara falan dizilirdiler şöyle. Ben de onları çekerdim, mutlu olurdum. Maalesef, maalesef iyi takipçilerimiz videolarımızın bir kısmını ileri sarmadan izlediyse bazen görmüşsünüzdür. Şu çadırımızın üstünde birkaç kez bizim bir kedimiz vardı sarı, onu videoya almıştım. Meğersem oradan güvercinleri kollayıp duruyormuş. En büyük sıkıntı da orada. Tamam, oralarda biz çok gördük ama hiç denk gelmemiştik. Yani güvercinlere hiçbir hamle yapmıyordu. Nedeni ise pony, yani köpeğimiz olduğu için. Ama şimdi biz pony'nin muhtemel ki uyuduğu saatlerde veyahut da havalar ısındığı için daha çok uyuyor bizim köpeğimiz. Olmadığı vakitlerde maalesef güvercinlerimizi teker teker avlamaya başlamış bu kedicik. Babam da pamuğu yakalamaya çalışır. İşi zor. <laughs> Tamam, içeri girecek, babam içeride yakalar. Pamuğun neyse bir rahatsızlığı var. Pamuğu eşle demişsiniz ya. Videolarda gördüm, yorum atmışsınız. Biraz rahatsız pamuk. İyileştirebilirsek inşallah eşleriz. Canım çıksın pamuk. Hemen güvercin kafesimizin yanına gidiyorum. Bir tane güvercin kaldı. Dört tane güvercinden ciddi anlamda ilk başta anlayamadık. O kediyin peki nasıl çözdük onu da söyleyeyim. Ya bizi şaşırtan şu olmuştu zaten. Kedi buraya geliyordu ama hiç öyle bir şey yapmıyordu.
Maalesef bu boşluğu yakalamış bir şekilde. Çünkü köpek olan yere kedi kolay kolay girmez. Ve şunu da gördük. Gördük ki buraya girip almış hep güvercinleri. Gelip buradan tırmanmış, şuradan, oradan almış. Nasıl gördüğümüzü anladınız siz. Kameralardan baktık arkadaşlar. Ama bir tane kaldı. Yani son anda fark ettik. Ya günde iki tane, üç tane götürmüş. Yani bir günde ikisini almış götürmüş. Ertesi gün biz yine kapıyı açtık, şimdi fark ettik ya dört tane olmadığını. Sonra o günde birini daha götürdü. Bu da tek başına burada kaldı. Zaten çok korkmuştu hayvanımız. Cancağızım benim. Tek takılıyor. Güvercin de yok. Sepet kuyruk bulmak zor. Varsa bir yerde zaten temin etmek isterim. Kafesime koymak için. Çünkü tek kaldı hayvan ya. Buna nasıl yapacağız bilmiyorum. Üzüldük. Kedi tam üç güvercinimi de yedi arkadaşlar maalesef. Keşke daha iyi olsaydı da yemeseydi ama nasipte neyse odur. Demek ki kedinin rızkı varmış. Onun hiçbir suçu yok. Tamamen suç bizim. Kesinlikle hayvanlara suç bulmam ama doğası gereği yapması gerekeni yaptı. Şu an o kedi bizim kapının önünde. Sabah yem verdim. Ye, yesin diye. Her gün de besliyoruz yani. Aç da bıraktığımız bir hayvan değil. İşte içgüdüsel olarak demek ki kolayına gelmiş. Süs güvercini kaçamıyor. Bizim pony de tabii piyasada yok. İlgilenmemiş. Pony burada sen de suçlusun ama kızım. Sen o saatte de içeride geçen dün zaten çektik geçen de videonu. Elə yatır kuş yastığı gibi dediğiniz gibi kuş tüyünden yapmış yorganını yastığını otun üstünden mışıl mışıl uyuyor. Yine bak uykusu var ha. Bak yine uykun var senin. Kızım sen sen kümese hiç bakmıyorsun ki ama. Bu ara sen küllü bak ya. Molozlanmaya başladın ha. Dümsük mü oldun sen? Ha? Dündük müsün sen? Dündük mü olacaksın sen? Canım benim, aşkım benim, aşkım. Sen canın sağ olsun, senin canın sağ olsun da. Yüzü iyi olmadı. Bir tane güvercinimiz kaldı kızım. Bizim bir güvercin almamız lazım ona. Hal böyleydi. Bunu da sizlere aktarmak istemezdim. Ama her şeyi sizlere paylaşmak zorundayım. Çünkü birlikte yapıyoruz ve bu süreci birlikte takip ediyoruz inşallah. <laughs> Canınızı yerim arkadaşlar. <laughs> Evet. Can sağ olsun.
Otları temizlerken dikkat ettiniz mi? Bakın hemen şu kısımda yemler çıktı. Bayağı ottan altında kalan yem parçacıkları varmış. Hayvanımız şimdi onları yiyor, yiyorlar tavuklar. Topladığım otu da yine dağıtacaklar. Dağıtsınlar abi. Onlar bizim evlatlarımız. Onlar dağıtacak, biz toplayacağız. Onlar oyun oynayacak, biz toplayacağız. Onlar kaçacak, biz kovalayacağız. <laughs> Dedim de dedim. Tavuklarımız demin neden tedirgin oldu ve o sesi çıkarttı biliyor musunuz? Bir karga kavağın tam ucuna kondu. Onu kartal zannettiler. Biraz da tam şunun ucunda görebiliyor musunuz? Hareket etmediği için pek belli olmuyor. Görenler aşağı yorum düştü bile. Gördünüz mü? Hafif kuyruğunu falan canlattı. <laughs> Hiç zoom yapmadım, çok fazla yapmayacağım.
Bugün size kümesimdeki porselen ligorinlerden küçük bir şekilde bahsetmek istiyorum. Ondan sonra da cüce koşuna yana geçeceğiz. Bugünkü videomuzda neden korktum kızım? Bir şeyden korktum ama o dikkatimi çekti. Biraz hem sohbet edelim hem de güzel bilgiler de vereyim. Çünkü bugün dinlenme günüm. Dün kümesi yıktık ya arkadaşlar. Bugün biraz dinlenmem gerek. Yarınki videoya hazırlanabilmem için. Çünkü yarın önemli bir gün bizim için. Umarım bu videolar da hoşunuza gidiyordur. Farkındayım. Yıkım videolarını daha çok seviyorsun. Yani illa dökeyim, kırayım, yıkayım ya da kümes yapayım ya da sürekli çalışmamı istiyorsunuz. Bunun farkındayım. Atletim görünüyor, kusura bakmayın. Sıkıntı yok. Ama bunu da her zaman yapamıyoruz. Bazen de biz de insan azıcık dinlenmemiz lazım ya hani da. Ahmet'in dediği gibi yani. <laughs> Kardeşim benim, selamlar olsun Ahmet'ime. Biraz dinlenelim. Bugün biraz dedim ki hayvanlarla bir vakit geçireyim. Kaslarım ağrıyor. O kadar yoruldum yani taşımaktan falan. Sadece videoyu izlediğiniz gibi değil, arka planda bir sürü şey yaşıyoruz. Bunlar hakkında bir şey bahsedeceğim. Geçen de bir arkadaşımız yorumlarda okudum. Güzel bir şekilde soru sormuş bana. Abi porselen ligorinlerin var senin hani. Normal ligorinler de var. Bunlar hangisi daha çok yumurta salıyor? Bu gösterdiğin ligorinler fabrikadan çıkan o beyaz ligorinlerin farkı ne? Gibi sorular soruyorsunuz ya. Cevap vereyim size. Siz de iyi düşünün. Arkadaşlar porselen ligorinler, şu cancağızlarımız orijinal ligorin aslında. Fabrikada gördüğünüz beyaz ligorinler orijinal ligorin değil. Onlar da ligorin cinsi ama biraz daha laboratuvarda genleriyle oynatılmış, daha çok yumurta salması için onlar teşvik edilmiş hayvanlardır. Yani genlerde oynama olduğu için çok yumurta salınsın istiyorsanız porselen ligorin değil, tamamen normal beyaz ligorin fabrika tavuğu. Onlar kolay da hasta olmaz. Çok da fazla yumurta salarlar ama çok tipsizler. Bir yerden sonra aşırı tüy döküp komple vazgeçiyorlar hayat. Ama bizim burada gördükleriniz daha orijinal. <laughs> Yani tam bu. Ligorin bu arkadaşlar. Ama bunların da verimi çok iyi. Yani bunlar da çok iyi yumurta salıyor. Ancak oradaki beyazlar kadar salamazlar. Çünkü bunlarda öyle bir oynama yok arkadaşlar. Bunlar hem süs hem yumurtacı olarak beslendiği için poniyi gören tavuklarımız biraz tedirgin oldu. Onu inceliyorlar. Pony. Pony gel. Gel buraya Pony. Pony çık. Hayır Pony. Aferin kızım, beni dinliyor. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Sen seni çok seviyorlar. Selam söyle bak arkadaşlara. Oh, oh. Selam söyle. Tamam. Çık hadi Pony, dışarı çık. Çık dışarı Pony. Çık. Aferin kızıma. Aferin. Aferin kızıma benim. Aferin. Hal öyle. Bu konuya bu açıklık getirmek istedim arkadaşlar. Genelde fabrika tavuklarının çoğunda bu durum vardır. Yani oynamalarla mesela en yatkın ligorin tavuğu çok yumurta yatkın olduğu için ufak genetikle oynayıp daha da fazla yumurta salmalarına sebebiyet verebiliyorlar. Sıkıntı yok.
Ya attı ya. Temizledik horozu yani.
Şimdi değerli arkadaşlar, bizim bilirsiniz Ahmet'te de var. Ahmet'in tavuklarında da cüce koşum var. Onda siyah var, bilek. Bu hayvanlarda dolluk yumurtalarda sıkıntı yaşanabiliyor. Bunun için de yapmanız gereken tek şey, en basit yöntemi tıraş yöntemidir. Tavukların ve horozlarımızın popo kısmından tıraş ediyorsun. Şimdi horoz ve tavuk püskürtme yoluyla çiftleştiği için bu tüyler buna mani oluyor arkadaşlar.
Ne olur? <laughs> Ah. Hı hı.
Heh.
Yeterli baba. Horozumuzu zaten babam tıraş etmiş herhalde. Et... Ama baba yoksa kontrol edelim mi?
Ya yine de kontrol edeyim ama. At değil yani. Çok ya.
Horozumuz ey horoz. Dur. Dışarı izin, izin.
Rengi değil. Bak kırmızılanmamış bu. Süt beyaz olur.
<laughs> Light.
Yani.
La nere? Gitti. Çıksın mı lan kapıya?
Ulan bu niye kırmızı oğlum?
Ha?
Şey var mı acaba şey?
Yok bitiyor.
Yok yok.
Yavaş. Biti mi var diye bak.
Ama
Yok ey.
kırmızılanmış da.
Bir ilaçlanabilir. Uyuz mu olmuş yoksa? Yok, uyuz olsa tüy döşer. Şey yok. Yeter bu burada. Ama üst taraftan al biraz. Ha. Tamam. Abartmayak.
Şey hele bak kırmızılık.
Tamam. Bir kontrol edeceğim. Bir dakika bu.
Patikon süreyim mi?
Alerji olmuş bu hayvan. Aynen. Deri de alerjisi var.
Sana iğne koyayım mı?
Buna şimdi batikon sürmek bir çözüm değil de dezenfektan edilebilir. Cildi hastalık kapmış hayvan. Şey gibi düşün ya, sivilcelenmiş. Kaşınır muhtemelen hayvan biraz. E çok önemli bir durum değil ama o. Düzelir. Sık. Arkadaşlar bu tarz yöntemle hayvanların çiftleştikten sonraki yumurtalarının doluluk oranını artırmış olursunuz. Haberiniz olsun. Hele cüce koçun besliyorsanız cüce hayvanlarda bu durum daha sık görülen bir durumdur. Bunu yaparak hayvanların kol, yumurtalarının doluluk oranını. Tabi bu durum bir şey durum yani göreceli bir durum. Çünkü her zaman böyle olur diye bir şartı yok. Bazen kümeste de doluluk oranı daha yüksek olabiliyor. Tamamen horozun performansına bağlı. Bizim aslında burada yaptığımız işlem horozun performansına katkı sağlamak. Yani horoz beceremirse becermesini sağlıyorsunuz. Değil mi kızım benim? Değil mi ponim benim? Aslanım benim. Ha? Bugün kısa ve öz geçtik. Bazı konulara değindik. Birazcık üzüldük güvercinlerimiz gitti diye. Pisicin canı sağ olsun, neydi nasibi varmış. Hafiften de bilgiler vermeye çalıştım işte. <laughs> Kelebeği kovalıyor baba. <laughs> Lan ne sizin kelebekten acaba? Şşş. Siz neredesiniz siz la? Ha? Yeni proje mi yapıyorsunuz? Temel iyi kazın ki. Sonra sıkıntı yaşamıyor. Aslanım benim, aslanım benim. Nasıl eşinir bak. Dersin toprak onun. Babasının malıymış gibi eşinir. Zaten öyle. Nereye gitti la o kelebeci kovalayan? Ha burada. Bu horozumuz yandan yemiş arkadaşlar. Yamulmuş biraz. Çok iyi gelişime sahip değil. Bundan bir şey olmaz. Belki birkaç gün içinde gelişimini gözlemleyeceğim de böyle kaldı gibi bu hayvan. Bundan cacık olamaz. Şöyle etrafa da bakınca Huzur buluyor insan, değil mi? Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kümesimizin yıkımını bitirdik. Bugün dinlendik. Hafiften sohbet muhabbet ettik. Konuşmak istemiştim zaten biraz sizinle. İş yapamadım arkadaş. Yumurta da toplamadım. Biraz çalışmak ister miydim? Belki. Ama çalışacak dermanım kalmadı. Açıkçası ofisi taşıyoruz. O yüzden bizim iş yerine komple ofisi kiraya verdiğim için arkadaşlar taşınmak zorundayım. Başka bir yere alıyoruz. O nedenden dolayı çok yoruluyorum. Dün de bayağı yorulduk. Hem kümesi yık, git bir de ofis taşı, oradaki koşturma falan insanı bayağı yoruyor. İnşallah yeni bir eve geçiyorum. Daha iyi oldu kaloriferle. Hem de boş duruyordu koskoca bina. Nasip oldu. Bakalım inşallah iyi olur. O yüzden bu süreçte belki, bak belki elimden geleni yapacağım ama bir gün, bir gün video atlatabilirim. Kusuruma bakmayın ama atlatmamak için de her şey yapacağım. İnşallah. Her gün atmaya devam ediyorum çünkü her akşam on dokuzda siz dinleyin. Biliyorum merakla bekleyen çok fazla arkadaşımız var. Hepsini de çok seviyorum. Buradan selam yolluyorum hepinize. Arkadaşlar sıkıntı etmeyin. Ama bir gün eğer atlatırsam affedin. Zaten topluluk bölümünden de yazar sizlere haber veririm durum vaziyete. İnşallah atlatmayacağım gibi. Neden de şu olacak eğer atamazsam bir gün video. İnternet nakil yapacağım için interneti eski yerimden yeni yerime almak zorundayım. İşte orayı alırken internet kesileceği için video yükleyemeyebilirim. O yüzden, yoksa çalışmadığımdan değil, video çekmediğimden değil. Çekerim ama öyle bir problem yaşarsam da kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok severim. Canınızı yerim. Bizimle olun, mutlu olun kardeş. Aşağıdan da bildirimi açmayı unutmayın ki kardeşler yarın bak kümesi sökmeye devam edeceğim.